Hayati önem taşıyan bir mineral potasyum. Eksilince ne oluyor? Vücudumuzda nelerle karşılaşıyoruz?
Bizim vücudumuz potasyuma karşı olağanüstü hassas bir organizasyona sahip. Ama bilelim ki doğa muazzam bir potasyum kaynağı. Potas sözcüğünün karşılığı kül Latince'de. Yani kül elde ettiğiniz her şey bol potas içerir, potasyum içerir. Ama potas olmadan, potasyum olmadan sadece biz değil başka canlılar da yaşamlarını sürdüremezler. Örneğin bitkileri eğer şımartmak, daha çok verim almak istiyorsanız bizim Anadolu köylüsü potas gübresi der. Potasyum zengini gübre vermeniz lazım. Vücudumuzun da potasyumu kazanma mecburiyeti var. Çünkü sinir sistemimizin, nörolojik yapılanmamızın, çünkü kas sistemimizin, kalp kaslarımız ve iskelet kaslarımızın normal fonksiyon görebilmesi için, böbreklerimizin adam gibi çalışabilmesi için, sodyum potasyum pompasını işletebilmesi için, hücrelerimizin yine sodyum potasyum içeriği değişimi pompasını sağlam üretebilmeleri için çok değil, az değil, makul miktarda potasyuma ihtiyacı var. Burada alt değer üç buçuktur, üst değer beş buçuktur. Ama üç buçuğa yaklaşma, beş buçuğa yaklaşma, dört buçuk idealdir. Yani dört dört buçuk aralığında bir potasyum kanımızda olmazsa problem çıkar. Potasyum ne olur? Yükselince de çok şey olur, düşünce de çok şey olur ama yükselmesi düşmesinden çok daha hızlı ve önemli tehditlere yol açar. Düşmesi de yükselmesi de kalp ritmi için çok önemli bir tehdittir ama potasyumunuz eğer yeteri kadar vücutta potasyumunuz yoksa bir, tansiyon dengeniz bozulur. İki, kabız olursunuz. Kabızlığınız başlar. Üç, kas yorgunluğunuz başlar. Halsiz, yorgun, isteksiz, mutsuz olursunuz. Dört, kalp kaslarınızın yeterli performans gösterilmemesi nedeniyle daha halsiz, daha yorgun, kalp yetmezliğine yakın düzeylerde kalp kası çalışan bir haline gelirsiniz. Beyniniz iyi işlemez, belleğiniz bozulur. Potasyumunuz bu nedenle mutlaka bir ritim içinde tutulması lazım. Kas fonksiyonlarında kalsiyum ne kadar önemliyse, magnezyum ne kadar vazgeçilmezse kramp önlem açısından potasyum o kadar önemli. Zaten onun için hekimlerin önüne bir kramp vakası gelince magnezyum ne durumda, B on iki ne durumda, potasyum ne durumda. Bu kramp üçlüsüdür benim için. Potasyum, magnezyum ve B on iki. Bir miktarda burada kalsiyum devreye girer. Tansiyon ayarınız bozulur. Potasyum ne kadar zengin potasyum alırsanız yüksek tansiyondan korunma ihtimaliniz o kadar artar. Potasyum düştükçe tansiyon yükselmeye başlar. Onun için biz tansiyon hastalarına aman daha çok magnezyum, aman daha çok potasyum deriz. Kalp ritmini düzenli olarak sürdürmede zorlanmaya başlar. Yani aritmi dediğimiz problemlerin çoğunun arkasında e, maalesef potasyum eksikliği vardır. E, sinir ileti sisteminin doğru çalışabilmesi, beynimizin doğru düşünebilmesi, biraz önce söyledim, belleğimizin doğru çalışabilmesi için, kasların yorgun düşmemesi, genel olarak vücudumuzun yorgun düşmemesi için potasyuma ihtiyacımız var.